Hayat ne tuhaf değil mi? İnsan yıllarca bekler bir şeyin değişmesi için. Sonra hiç beklemediğin anda birdenbire her şey değişir.
Çok haklısınız. Mesela ben şimdi bu tek başına hayatıma o kadar alışmışım ki Afet Hanım. İşte bu yüzük, bunun temsil ettiği şeyler o kadar uzak geliyor ki bana anlatamam.
Ama insan kendi seçtiği şeye hemen alışır.
Sizin seçimlerinizi de görelim o zaman. Nerede nişan yüzüğüm?
Nişan yüzüğü önünde uzun hayat olanlar içindir. Bizler için seremoni yok, yıldırım nikahı var.
Ya siz nasıl bir insansınız Afet Hanım? Yani böyle bir zamanda evlilik kararı alabilmek...
Ölümü kovabilmek için hayatın peşinden koşmak gerekir. Ben gözlerimi, kulaklarımı her şeye kapattım. Emin'le nikahımızın peşinden koşuyorum. Daha doğrusu hayatın peşinden koşuyorum.
Tamam. Nereden başlıyoruz o halde koşuya?
Vallahi ben seni bilmem, ben okul çıkışı davetiyelerin peşinde koşuyorum.
Demek benim bu koşuda yerim yok.
<laughs> Yok, var, var. Bak desteğe, gönüllü desteğe şiddetle ihtiyacımız var. Gelirsen kararlarımda yardımcı olursun.
O zaman gönüllü destek kuvvetleri okul çıkışında emrinize hazırdır Afet Hanım.
Baba bak, dalgıcın nişanlısı olunca tabii. Sen evlenince içtimaya da başlarsın. Var. Benim aklıma bir şey takılıyor. Biz şimdi böyle Emin Bey yorulmasın diye her şeye koşuyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Acaba Emin Bey kendini böyle işe yaramaz hisseder mi?
Aman Afet Hanım, bu erkeklerin hepsi aynı. Yani bir takım şeyler kendiliğinden oluveriyor zannederler. Halbuki bütün bu mucizelerin arkasında kadın olduğunu anlayan bir tane bile erkek çıkmamıştır. O yüzden siz hiç endişe etmeyin.
Değil mi?
Ya evet.
Saçmalıyorsun Bahar.
Ya saçmalamıyorum, çok eğlenceli olacak Afet Hanım, söz veriyorum size.
Sana eğlence lazım. Ben burada alelacele evleniyorum, sana malzeme çıktı.
Ya kız kıza kına gecesi yapacağız. Ne var bunda?
Tabii ben taze gelin, bunu yapmamız şart.
Afet Hanım, ne olur kına gecesi yapmalıyız lütfen.
Canım ben de tabii her şey normal olsun isterim ama durumu biliyorsun.
Şu an yaşadıklarınız normal bir evliliğe göre çok daha aşk dolu ve onurlu bence Afet Hanım. Hayatlarındaki her şeyi normal giden insanlar anlatacak şeyleri çok az olanlardır Afet Hanım.
Doğru söylüyorsun. Buruk da olsa benim anlatılacak güzel bir evlilik hikayem var.
Evet, işte onun için biz hemen hazırlıklara başlayalım anlatacaklarınız için. Biz kına istiyoruz, biz kına istiyoruz.
Hadi aman.
Ertuğrul, bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin? Yani ne gerek var şimdi, evde bir yığın güzel takımım var benim.
Olmaz öyle şey. Damatlık damat olmak için alınır.
İyi de diyecekler ki şimdi adam da bu yaşında yani.
Ne varmış canım yaşınızda?
Ne bileyim ben sıkılırım.
Hem zaten Afet Hanım'a da ayıp olur.
Öyle mi?
E tabii. Zaten Afet Hanım her zamanki gibi gayet şık giyinecektir. Böyle özel bir günde, yani nikahta sizin de çok özel bir kıyafet giymeniz gerekiyor.
İyi de öyle çok gösterişli bir şey olmasın.
Tabii tabii, ben de şöyle kurbağa yeşili parlak bir şeyler düşünüyorum.
Ne yapıyorsun ya öyle piyanist şantör?
<laughs> Şaka yapıyorum canım, şaka. <laughs>
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ha biz damatlık bakıyorduk da.
Kaç beden?
Benim için değil, beyefendi için.
Affedersiniz, ben oğlunuz evleniyor zannediyordum.
Hayır hanımefendi, beyefendi oğlum değil, torunum. Sen de evleneceksin nasıl olsa. Sana inat, o güne kadar yaşayıp aynı eziyeti ben de sana yapacağım. Ne?
Ve sonra dizleri kaldıracağız.
Esne.
Kolları yukarı iteceğiz.
Abla! Sıkıdır abla! Nasıl sıkı? Ben gevşek miyim?
Şimdi ısınıyoruz.
Yaşlı mı dedin sen bana? Pörsük mü diyorsun ablaya Ruhi?
Ayak burnunu kaldırın ve geri itin.
Ay asıl sorun burnum değil mi? Burnum Ruhi.
Abla,
Afet teyze. Afet teyze.
Afet teyzenin burnunun bizle ne ilgisi var?
Yahu burunla ilgisi yok. Düğün var düğün.
Aşağı ve yukarı.
Ay canım kardeşim, ablanı kurtarmak için Afet teyzeyle mi evleniyorsun sen yoksa?
Aşağı ve kaldırın. Ellerinizi yanınızda tutar gibi. Sonra yukarı uzanın.
Tövbe estağfurullah abla. Ben Afet teyzeyle niye evleneyim?
Kaldırın.
Postbük yok mu Emin? Hani uzun boylu postbük Emin.
Emin Bey'le mi yani? Ama Türk Medeni
Evet.
Aşağı, yukarı.
Kanunu buna uygun değil Ruhi.
Ve pliye bastırın ve kaldırın.
Abla ben sapık mıyım ya? Emin Bey'le niye evleneyim? Konuda ben yokum, ben sıfırım. Emin, Afet teyze, düğün.
Yeniden dizler ayak burnunun üzerine doğru.
Evleniyorlar.
Allah!
Düğün var köyümde, köyümde düğün.
Allah! Ay de! Ha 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 ha! Ay, kurtulduk Ruhi!
7. Güzel.
<laughs> Kurtulmadık abla.
Sırtınızı gererek yuvarlayın.
Canım Afet teyze gidiyor.
Yukarı kal.
<laughs>
Ruhi ağlama.
Ve yeniden.
Ağlama, Metin Külliyen bana kalacak, ağlama.
Aşağı ve yukarı.
Ha, yani?
Ve aşağı yuvarlan.
Yani artık dilediğim gibi at koşturabilirim.
Yani?
Bir kez daha tamamen aşağı, geri ve yukarı yuvarlan.
Yani hayırlısıyla sen de bir gitsen, senden de kurtulsak Metin'le biz baş başa kalacağız yani.
Bu sefer aşağı yuvarlıyoruz ve bütün yan boyunca omza bastırıyoruz.
Yani? Nasıl yani ya kurtulmak abla?
Gel bir öpeceğim.
Ve ben her zaman omzumun arkasına tutuyorum.
<laughs> Canım ablacığım. <laughs> Ben seni asla bırakmam abla. Canım ablam benim. Hiç ayrılmayacağız. Hep beraberiz.
Yapma ya. O zaman o zenci kızla bizim eve mi taşınacaksınız?
Aşağı inin ve omzunuzu indirin.
Abla!
Diğer omzun üzerinden bakın.
Kel eniştem sen ben ma aile kıza mı taşınalım?
Ve gerilmiş olarak
O da doğru yani.
Heh canım ben seni tutmuyorum değil mi ablacığım?
ve geri gelin.
Yok. Ama hadi gel egzersiz yapalım birlikte.
Yuvarlanın ve sandalyenizi alın.
Heh, evet. Oh süper.
Tamam esne.
Oh.
Öne, öne.
Biraz daha gerilme, değil mi? Biraz daha gerilme.
Şöyle.
Şimdi koşucu gerilmesi yapacağız.
Oh abla benim belim çok ağrıyor ya.
Yat.
Sen şöyle biraz masaj yapsana
Sandalyenizin oturağa
Yat.
belime ona bakarak.
ve ayağınızı tam önüne koyun.
Heh. Ah.
Sonra bacağınızı geri kaydırın.
Heh. Oralar abi belime dur, belime dur canım abla belime dur.
Nereye?
Dizinizi ayak bileğinizin tam üzerine tutun ve
Oh. Ah, ah sert oldu. Abla
Dur bak.
gerilmeye devam edin.
tamamen üstümde misin artık?
Bu kalça kaslarını açacaktır.
Tamamen üstünde.
Oh abla dördüncü olur mu?
Ve yan kaslarınızı.
<laughs>
Ay bu merdivenler mi fazlalaştı da zorlanıyorum ben. Evlilik alışverişi yordu beni.
Afet Hanım.
Ay ya!
Efendim, Afet Hanım, duydum evleniyormuşsunuz, post bıyıklıyla gelin oluyormuşsunuz, tebrik ederim.
Evleneceğim haberini en son ben aldım galiba.
Afet Hanımcığım, şimdi bu benim gelinliğim. Giymiyorum, İsterseniz size verebilirim. Biraz dar gelecektir, yanlardan açarız efendim.
Çok teşekkür ediyorum, çok düşüncelisiniz. Bu düşünceli tavrınızı hayatın her sahasına yayarsınız umarım.
Çok iğneleyici ve güzeldi, teşekkür ediyorum. Ben diyordum ki efendim, efendim artık hazır evleniyorsunuz, benim Metin'imden de uzak durursunuz diyordum.
Evet, ne diyecektiniz? Ben Metin Bey'i kuma alacağım.
Ama kıymayın Metin'ime Afet Hanım.
Efendim çok yorgunum, görüşürüz.
Afet Hanım bir şey daha diyeceğim ben. Şimdi biz de Metin'le nikah tazeleyelim diyorduk. Sizinkiyle aynı gün yapalım, çifte nikah yapalım, olur mu?
Allah korur inşallah, görüşürüz.
O zaman iyi akşamlar. Annesinin bir tanesini hor görmesin.
Bu nasıl iş ya? Bundan 2 hafta önce hayatta en gıcık olduğun insan kim deseler Melisa derdim. Şimdi gelmeyeceğini bile bile kulağım kapıda.
Seni tekrar görmem lazım Melisa. Ama nasıl? Onu çok özledim ya.
Biliyoruz Kerem, biliyoruz.
Parmakları piyanonun üzerinde öyle bir süzülüyordu ki. Hele...
Chopin çalarken.
Sen nereden biliyorsun?
Sence nereden biliyorum abi? Ha? Sabahtan beri abi kızı özledim diye Chopin'den girdim, Mozart'tan çıkmadın abi ya. Yedin bizi abi. Yemedim abi.
Yedi abi.
Efendim?
Yedi.
Efendim?
Yedi.
Yedin bizi abi ya.
Abi ne yapayım ya? Ben size anlatmayacağım da kime anlatacağım? Canım kardeşim benim, öyle değil mi?
Ya anlatacaksın güzel kardeşim, anlatacağım bize de arada bir anlat ya. Sürekli anlatma Allah aşkına ya.
Hem sen daha düne kadar bu kızdan hoşlanıyorsun dediğimizde bizi fırçalıyordun abi. Ha, söylemediğini bırakmıyordun. Nasıl olacak?
Evet.
Aa, bir saniye, bir saniye, ben daha kendime itiraf edememişken size nasıl itiraf edeyim, öyle değil mi? Küçüm benim, ha?
Ya Kerem'im ne oldu sana böyle ya? Nasıl böyle bir hale geldin sen?
Gel abi anlatacağım ben, gel.
Yok ben...
Gel, gel abi bak, şu küçük sandalyeye oturtacağım, gel, gel anlat, otur, otur anlatacağım.
Tabak var bak pis.
Şimdi piyano satılınca onu bir daha göremeyeceğimi anladım ben. Her şey kafama böyle dank etti.
Heh. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun. Ben bir tek öleceğimi bilmiyorum zaten ya. Piyanoyu Kopil sattı. Kopil bizim mutsuzluğumuzun mimarı. Sevenleri ayırdı. Ben biliyorum ya.
Hayır, hayır, asla öyle değil, asla öyle değil abi. Öyle bir şey demedim ben. Şimdi babası zaten ultimatom vermişti. Piyano satılmasa da Melisa bize gelemeyecekti.
Ya ben şeyi merak ediyorum hep ya. Sen bu kızla ev ortamı dışında başka bir ortamda buluşamıyor musun?
Evet abi. Sen niye kızla buluşurken arana sürekli Mozart'la Chopin'i alıyorsun?
Evet.
Ne yapayım abi?
Abi kızı al bir yere, bir yere davet et. Bir yere çıkar. Bir şey yap işte ya.
Abi ben kızdan çok hoşlanıyorum. Elim ayağım birbirine girer şimdi benim ya.
Ha, sen hoşlanıyorsun. O zaman bu durumda devreye Sedat arkadaşımız giriyor. Hadi Allah kolaylık versin. Ya.
Kerem, gel.
Ha.
Hem senin hem bizim sağlığımız için abi.
Evet.
Bunun başka yolu yok. Bizim bir arkadaş vardı senin durumundan. Kızdan hoşlanıyordu, davet etti. Şimdi 10 numara çiftler abi ya. Başka çaresi yok.
Galiba haklısınız ha.
Haklıyım, davet et.
Evet galiba haklısınız. Sonunda anladı.
Ya abi bu klasik müzik zekayı geliştiren bir şey değil miydi ya? Ama bizim Kerem'in bünyesine hiç fayda etmemiş Melisa Hanım'ın çaldıkları.
Bak Melisa dedin de onu çok özledim. Hele parmakları piyanonun üzerinde süzülüyor ya.
Hemen geliyorum beyefendi siparişe.
Ben de bulaşıkları atayım hemen.
Evet evet. Bir yere davet etmem lazım. Hem de koşa koşa geleceği bir yere. Ama nereye? Kopil! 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 Şşt, ufaklık gel buraya. 1 lira ister misin?
Sağ ol abi.
Oğlum ilk önce hak etmen lazım. Gel buraya. Şu giden kızı görüyor musun?
Gri montlu olan mı?
Hı hı. O kıza bu zarfı vereceksin.
1 liraya mı?
1 liraya mı? Ben senin yaşında 10 takla atıyordum 1 liraya. Al 1 lira daha al. Zarfı da al. Yürü.
Abi sen niye vermiyorsun bu zarfı? Utanıyor musun yoksa?
Utanıyor. Yürü. Yürü. Pokemon seni.
Abla bu zarfı yukarıdan abi gönderdi diyeceğim. Abi korktu herhalde, kaçmış.
Ne bu?
Ben paramın peşini aldım Allah'tan. Hadi eyvallah.
Mozart konseri mi? Hayırdır inşallah. Alo. Ne haber Ceren? İyidir işte, ben de konsere girmek üzereyim. Yok hala belli olmadı kimin gönderdiği. Ya ben bir ara babamdan şüphelendim. Hani acaba özür dilemek için mi böyle bir şey yapıyor diye. Ay yok ama hiç evde özür diler gibi hali yoktu.
Ay aklıma başka hiç kimse gelmiyor ki Ceren. <laughs> Neyse artık o zaman konserini dinle Banu sorma diyeceğim. Ne yapayım kızım? Tamam ben de giriyorum zaten konsere. Tamam. Hadi çok öpüyorum, bay bay.
Pardon, 7. sıra burası mı acaba?
Evet öyle.
Ben buraların yabancısıyım da.
Sen?
Evet ben.
Yani sen şimdi bu bilet...
Şşş, sessiz olalım. Klasik müzik saygı ister. Birazdan başlayacak.
Hediye abla bana orada 6 tane gofret verir misin?
Veririm kızım, al, aman ha, sakın aç kalayım deme, kurban olayım.
Yapma bunu ya. Yapma bunu be yavru ya. Gitgide küresel bir tehlike haline geldiğinin farkında mısın?
Hediye ablacığım bana oradan bütün gofretleri verir misin?
Veririm kızım, ne demek? Al. Aha, bütün kutu burada.
Ama ben de gofret alacaktım ya.
Küresel intikam.
Hediye abla ya, bana da oradan bir kaşar tost yapar mısın?
Yaparım tabii, ne demek. Sana bir tane kaşarlı tost. Ana bu ne kadar az peynirmiş, dur. Şöyle.
Üf, Hediye abla süpersin ya. Vallahi 20 Noel Baba edersin ha.
Ablacığım o zaman bana da bir karışık tost bir de kola.
Karışık tost. Ne oluyordu içine hepsinden mi?
Hı. Ben de kremalı bisküvit bir de gazoz istiyorum. Gazoz.
Kremalı bisküvit. Hemen veriyorum.
Abla ben de bir tost alayım. Bir de çay, bu da parası.
Bu ne? Bu ne kadar ayıp hareket. Hediye ablan senin karnını doyuracak, üstüne para mı alacak? Lan oğlum şekerden karınca yaratan yüce Rabbim ne verdiyse hep birlikte yiyoruz işte. Hiç yiyin ne? Alın alın. Yiyin al al. Alın gelin siz de gelin. Alın şunu da. Alın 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 alın. Al. Al. Hadi bakalım.
Yavrularım yiyin.
Bana bir gofretle bir gazoz verir misin Hediye abla?
Ya oğlum yavrum ne gazoz kaldı ne de gofret. Dur bakayım. Aha bak bir dilim ekmek kalmış. Ben bunun üstüne bir güzel yağ sürdüm müydü vallahi şahane olur. Ah. Dur. Üstüne de azıcık toz şeker. Vallahi hem güç verir hem kuvvet. Ye bakalım. Ah.
Teşekkür ederim Hediye abla.
Afiyet olsun.
Taksi parası vermeyeyim diye. Te Üsküdar'dan beri yürüyorum diye. Kullarım koptu şerefsizim.
Vallahi Ramazan kardeş çok iyi etmişsin. Kantinde de hiçbir şey kalmadıydı.
Ne? Bravo vallahi. Eğer bu şeyi sattın he.
He.
Helal olsun sana. Anlaşılan işleri gitmiş hediye.
Eh fena değil işte.
Madem öyle şu paraları alayım da kasada şişkinlik yaratmasın. Hediye? Paralar nerede Hediye?
E sen giderken kasaya para bırakmadın ki.
E bütün kantini satmışsın Hediye, o paracıkları nereye koydun sen?
Ya ben çocuklarımın yedikleri içtiklerinden para almadım ki.
Ne? Bütün kantini bedava mı dağıttın çuluğa çocuğa?
He bedavadan dağıttım yavrularım, öyle sevindiler ki çok büyük sevaba girdim bak Ramazan kardeş. Şekerden karınca yaratan Yüce Rabbim bu iyiliğinin mükafatını kesinlikle verecek sana.
Allah'ım sevaba girmişim. Deli edecek bu kadın beni. Hediye manyak mısın sen? Her bir şeyi bedava vermişsin sen. Ne ettin o paraları hiç mi düşünmedin beni manyak kadın?
Ya bak terbiyeli konuş, manyak kadın sensin tamam mı? Ne yapayım? Çocuklarımı düşünmeyecektim de seni mi düşünecektim?
Elbette beni düşünecektin, başka kimi düşünecektin Hediye?
Bak benim senin için düşündüğüm bir şey var. Onu yapayım mı?
Yap bakayım neymiş o? Manyak kadın.
Orada öylece dur. Aha gel yeter artık.
Hediye delirdin mi sen? Niye diyorsun bana?
Yeter manyak sensin. Manyak sensin. Gel buraya gel.
Ya arkadaşlar bana öyle bakmayın, konsantre olamıyorum. Yok Teflon hocayı oyala, yok dersi kaynat.
Tefloncum. Kes tıraşı. Bak canım kardeşim. Ders coğrafya. Ve bu ders bir sınav var. Ve bu sınava çalışmamış kocaman bir sınıf.
Heh, bak Cavcav kardeşimiz ne güzel sana verilmesi gerekenleri verdi değil mi? Ben de ne istediğimi söylüyorum. Ya bu sınavdan geçmek. Anladın mı güzel kardeşim? Ha? Evet.
Abi tamam. Dönün arkanızı, bakmayın buna. Sen de konsantre ol.
Dön abi, abi sen de dönsene arkana adam.
Hadi.
Oturun çocuklar. Bugün coğrafya dersiniz boş geçecek. Öğretmeniniz maalesef gelemiyor. İsteyenler saat ücreti karşılığında boş vakitlerini internette geçirebilirler. Ağlamayın, ağlamayın. Çatlak kiremitler. Okulun tuvaletini bedava kullanırken iyiydi değil mi? Teneffüs zilini bile Beethoven sizin için özel olarak besteledi. Çatlak kiremitler.
Biri kudurmak mı dedi? Leyla Junior hazır. Onha hazır mı? Mikroda el, yeah. Eli belimde, güneş gökten gelir. Üstüme ateşe koy eteği, yetişip soy beni. Tıkınıp doy emeği, kırılır kaynar kemik. Yılın şarkısı bu. Dilin sarktı yok. Leyla Junior çarptı lo Fuat kankam.
İstanbul fethediliyor. Fatih Mehmet Sultan, yo şimdi köprü var. Sonra Fatih Mehmet Sultan emrediyor. Gemiler savaşa gidiyor. Ondan sonra Japon gemileri var o sırada Galata önlerinde falan.
Tamam, sen uydurmaya devam et, ben geliyorum. Çıt çıkarırsanız ders sonunda Bahri'ye vereceğim sıfırı hepinize veririm ona göre.
Ateşe koy eti, yetişip soy beni. Tıkınıp doy emeği, kırılır kaynar kemik. Yılın şarkısı bu. Dilin sarktı yok. Leyla Junior çarptı lo.
Arkadaşlar, Afet öğretmen geldi.
Lazım iki yakaladım.
Bravo size. Dersiniz boş diye göbek atıyorsunuz ha? Ne dersi bu? Kimin dersi bu?
Coğrafya dersi öğretmenim Emin Bey'in dersi.
O zaman iki kere bravo size. Bugün öğretmeniniz çok hasta olmasına rağmen okula gelmek istedi ama ayakta duramadığı için gelemedi. Siz buna seviniyorsunuz. O zaman siz sizin eğitiminizi kendi sağlığının önünde tutan öğretmeniniz için göbek atmaya devam edin. Buyurun.